Davulcu davulun üzerine koyduğu pos cihazıyla halay çekenlerden bahşiş topladı. Görüntüler binlerce kez izlendi. Adana'da gerçekleşen nişan töreninde misafirler halay çekerken davulcu da hem çaldı hem para topladı. Halay sırasında damadın abisi boş cebini gösterince devreye davulcunun pos cihazı girdi ve temassız kredi kartıyla parasını koparmayı başardı.
O akşam ben davulcuya, organizasyonculara para attıktan sonra üstünde para kalmadı. Davulcu tekrardan yanıma yanaştı. Tekrardan davulu uzattı, önümde çalmaya başladı. Üstümde para kalmadığını belirttim. Koşarak gidip post cihazı getirdi. Ben şaka yapıyor zannettim. Post cihazını getirdi, ben de kredi kartımı çıkarttım. Temassız işlem yaptık. Temassız işlem yaptıktan sonra da videoyu almıştık. Arkadaşlar, solist videoyu paylaştılar. Videoda gerçekten hiç beklemediğimiz kadar sosyal medyada gündem oldu. Bundan sonra da zaten artık e, günümüz sosyal medya olsun, çağ olsun, sürekli çağımız değişiyor. Artık kimse üzerinde para taşımıyor. Bundan sonra da artık davulcular yanında post cihazı, post cihazıyla birlikte düğünlere giderler. Burada da işlemin bittiğini gösteren sliplerimiz var. Buradan da slipimizi teslim alıyoruz.